Merhaba arkadaşlar, ben Eğitim T V'den İlhan Kara. Bugün videomuzun konusu klasör isimsiz olaraktan yapacağız arkadaşlar. Ve klasör isimsiz olarak nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar şu an masaüstümüzde bir klasör açalım. Şu an biz buraya ne yapıyoruz? Bu şeyleri içine attığımız anda resimdir, videodur. Ee, sayı ve rakam olaraktan biz bunları şöyle örnek olaraktan böyle kaydedebiliyoruz. Ve artı biz buna hiçbir şey yapmadan, yani şu şekil e, arkadaşlar alt tuşa basarak alt tuşa basarak sıfır bir altmış yazıyoruz ve enter yapıyoruz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an içerisi boş. Hiçbir şey yok. İsimsiz klasör böyle yapılıyor. Ve gelelim başka bir konuya. Arkadaşlar emojili bir klasör yapalım. Onu da nasıl yapacağız? İlk başta buna başlamadan önce Windows tuşuna basıp R tuşuna basıyoruz. Windows artı R. Buraya WinRAR yazıyoruz arkadaşlar. Bunu açmamın sebebi emojili klasör yapmamız için on sekiz sıfır üç üstü yukarısı olması lazım arkadaşlar. Windows on sürümünün. Bendeki sürüm şu an on dokuz sıfır dokuz. Sizlerin de böyle yapmanız için bu sürümün daha yüksek olması lazım. on sekiz sıfır üçün üstü olması lazım arkadaşlar. Ve gelelim emojili klasör nasıl yapılır? Arkadaşlar emojili klasör, yeni bir klasör açalım tekrardan buraya. Ve biz bunda boş olan klasörde Windows tuşuna bastık. Pardon, alt tuşa bastık. Ve biz bunda Windows tuşuna basarak Artı iki nokta olan tuşumuza basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde bakınız. Şu an ben buraya rastgele tıklıyorum arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi artı buradaki renkler gidiyor. Onları da söylemiş olayım. Bakın burada kalp var. Kalp kırmızı ama buraya geldiğinde renk yok. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Biz buradan tekrardan yapalım. Burayı silelim. Gördüğünüz şekilde. Bunu da siz böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum. Bazı klavyelerde bunlar gerçekleşmiyor. Arkadaşlar bunları da söyleyelim. Sonradan olmadı, niye olmadı diye yorum yapılmasın. Eğer iki nokta üst üste olmazsa arkadaşlar bir tuşumuz daha var. Noktalı virgül, alt tuşa basıp noktalı virgül yaparak da yapabilirsiniz. Eğer iki noktada olmazsa bu şekilde ayarlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Emojili klasör nasıl olur? İsimsiz klasör nasıl olur? Bunları gösterdim. Anlatacaklarım tekrardan bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir eğitimle karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere tekrardan arkadaşlar.